Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Devran X. Arkadaşlar yine ve yine ve yine bir U C N görevi yapacağız. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi bir U C N görevi gelmiş. on sekizinci bölüm bu arada. Ee, like atın, abone olun. Neyse, arkadaşımız demiş. Meryem'di ismi bu arada arkadaşlar. Ee, şey demiş, Nightmare Balloon Boy on beş demiş. Nerede Nightmare Balloon Boy? Burada değil mi? Bunu on beş yapacağız değil mi? Ne oluyor? Aynen. Bu şekilde on beş. Toy Freddy yirmi demiş. Değil mi? Bir bakayım. Aynen. Toy Freddy yirmi demiş. Toy Freddy nerede? Burada. E bir de demiş ki kameradan kontrol edeceğim Toy Freddy'yi. Ee, evet ben e, onu biliyorum. O kadar da salak değilim arkadaşlar. Yani tam bazı şeyleri bilmiyorum. Size soruyorum da onu biliyorum yani. Ee, Rockstar Foxy değil mi? Aynen. Rockstar Foxy. Arkadaşlar burada e, Rockstar Foxy demişim ama Rockstar Freddy'ymiş. Özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim. Neyse, görüşürüz. Evet. Rockstar e, Ballora unuttum ya, neymiş? Ballora. Ballora on istemiş. Yaptık. E, Foxy on olmuş. Class Foxy işte. İşte şimdi Puppet'ı yirmi istemiş. Puppet. Puppet. Dur, hayır hayır. Scrap Baby de vardı. Pardon. Scrap Baby unutmuşum. Onu on beş. Puppet yirmi. on beş. Puppet kardeş. Ay, yanlışlıkla bunu on beş yaptım. Puppet neredesin? Puppet burada. Tamam. Bitti. Ee, böyleydi sanırım. Ee, bak. Ee, Rockstar Foxy inşallah Rockstar Foxy'dir. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan geçelim. Arkadaşlar bu e, tam U C N görevi gelsin. Güzel, çok izleniyor da. Yani başka içerikler de istiyorum. Neyse, geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik hemen. Abi ya, ben bunu nasıl geçeceğim? Ben Nightmare'ı Bak burada arkadaşlar.
I recognize you, but I'm not.
Ana! Oğlum dakika bir gol bir lan, ne oldu? Oğlum Puppet'ın müzik kutusu ne hızlı bitti. Arkadaşlar bu balon boyu nasıl geçeceğim? Az önce salak değilim dedim de. Valla arkadaşlar ben bu balon boyu nasıl geçeceğim? Bir iki dakika ben bir ara bir tane challenge yaparken bir iki dakika kapattım. Açtım kamerayı. Bir baktım balon boyun kalkmış yani. Enteresan şeyler. Evet, yine bir maç oynayacağız. Arkadaşlar ya. Neydi? Şu beleti şey yapmam lazım. Yani şuradan dolduracağız. Bu da, burada da Freddy var. Oha, hemen mi? Hemen mi lan? Hemen mi? Oo!
If I get jump scared,
Ar arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakalım dakika kaç? Dakika beş. Yani ben anlayamıyorum. Anlayamıyorum. Yani kardeşim ben az önce yani ben sen jumpscare atmadan önce ben ondan beş saniye önce seni kontrol etmedim mi? Sen ne ara geldin de bana jumpscare attın? Orman çocuğu ya. Tam bir orman çocuğu valla. yirmi yaptık diye mi böyle oldu ben de bilmiyorum ya. Bu nasıl bir şeydir? Herhalde ele elektrik çarptırınca bu da durdu. Neyse. Arkadaşlar yani ben bilmiyorum ya. Son bir oyun oynayacağım. Korkuyorum. Yine geldi Allah'ın belası. Arkadaşlar ben seni kontrol ediyorum şimdi. Bir yandan da seni sarıyorum. E bunlar da hareketlenmişler. Bir kez elektrik atsam ne olur ki size? Ve bir yandan da bunu kontrol etsem seni şükür yapacağım. İnsan ve siz de oynayın. Ben bundan jumpscare yemeyeceğim şimdi. Aa. Ne ya? Arkadaşlar bitiriyorum. Game over. Allah belanı versin.
Arkadaşlar ne yapsam yararamıyor. Ya, ya yararamıyorum. Yani ben bir şey anlayamadım bu oyundan yani. Siz bir şey anladıysanız söyleyin. Challenge. Challenge yapalım şimdi. Ne oluyor ya? Dur dur challenge challenge. Ha, tamam. Ofislere bakalım. Hala da ofisleri geçemedim. Aga be, küçükken ben bunları küçükken diyorum da daha dün doğmuşum. Şaka şaka. Daha dün doğmadım. O kadar da küçük değilim. Bir on iki yaşındayım arkadaşlar. Ee, yani şimdi bir tane e, seçiyorum böyle. Challenge, hayır challenge ikiden seçeceğim. Çık. Challenge iki. Evet. Creepy Crawlies iki diye bir şey seçtik ve burada jump scare yemezsem ben de neyim? Ha, değiştireceğim ben bunu kardeşim. Eski arkadaşlar. Ee, bir şey olmasaydı e, Toy Freddy ile Puppet olmasaydı bence ben oynardım. Ama işte sıkıntı onlar. Diğerlerinde sıkıntı yok. Bu ses çıkarıyor. Bu veletoş. Ka- şu gelseydi var ya. Arkadaşlar ben burada seçmeyeceğim herhalde. Hayır. Hayır. Kaos üç Go'ya bastım. Arkadaşlar Black Jumpscare yiyeceğim çünkü ben... Al ye. Yemedik. Ye. Böyle bekleyeceğim. Hala da birkaç saniye dayanabildim. Şu an kameraya bakmayacağım. Sen de ses çıkarma lan. Arkadaşlar sesler sonradan gelebilir çünkü tabletim milattan önce kalma e, milattan önce binde alındığı için arkadaşlar bir de şansa Kaos üçte Go'ya bastı. Yani şunda bassaydım ne olurdu? Şunda niye basıyorum ben? Challenge ikilerden, aa, challenge pardon. Challenge birden seçeceğim. Ayıların hata bir. Ay iki. Ee, burada sıkıntılı kardeşlerimiz ne? Ee, şu Nightmare'ler çok sıkıntı gibi gözüküyor. Ben bir satak bir nasıl bir şey? Bir satak bir. Tamam, bunu oynayacağım. Arkadaşlar videoyu uzatmak istiyorum çünkü ben dakikada yenildiğim için ve kendime FNAF fanı dediğim için uzatmak istiyorum. Evet arkadaşlar başladık. Evet, kulağınıza Allah rahmet eğiliyorum. Oo. E, Nightmare.
Po- birisi power generatörü aç demişti. Lan gamer over. Gamer over mı? Ya bir İngiliz English öğren. Ya şu Paris demesin inşallah. Şu noise ne? Noise. Neredesin lan? Diğer tarafa gitmiş. Şunu açak o zaman. Power jeneratör bayağı iyi bir şeymiş lan. Teşekkür ederim. Şuna bakalım bu kitabı. Hareket etmesin ya. Ya ne isteyelim? on fast coin. Lan bir dur. Hayır senin yüzünden gitti ya. doksan dokuz mu? doksan dokuz fast coin'imiz. Arkadaşlar sınırsız. Sınırsız şeyimiz vardı. O nasıl oluyor lan? Dur bekle, hileleri mi açık unutmuşum. Bu arada arkadaşlar siz diyeceksiniz lan hileci, hileci olan bir daha seni izlemeyeceğim diyeceksiniz ama arkadaşlar kardeşim oynuyordu. Ben de ona hileleri açtım. Yani lütfen. Yani lütfen linçlemeyin. Aynen. Bak açmışım. Kapatmayı unutmuşum. Neyse oynadık artık yani. <laughs> Anladınız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Böyle saldırmayanları açacağım. Yani öldürmeyenleri, saldıranları da ama öldürmeyenleri. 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 Arkadaşlar bir an telefonunuzun bozulduğunu sandınız ama ben bozmadım canım. Ben ne boş konuştum ya. Ee, başka şu saldırmıyordu o. Başka şunlar güzel güzel. En azından bir puan kasak ya. Neyse bu kadar yeterlidir. Oyuna girmeden önce şey izledim. Devran X izledim. Bakalım ne olacak. Aa, ne oluyor? Da dakika bir gol bir. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Dakika bir gol bir ya. Evet arkadaşlar. Ben error yedim. Arkadaşlar zaten burada dans izleyemeyeceğim. Ama ben rahatım ya. Anladınız mı ya? Sen de bir yet yine de YouTuber taklidi yapacağım arkadaşlar. Ama YouTuber tak. Ya bir konuşmama izin verin. Ya havalara girdik.
Oo, YouTuber'lar gibi. Oo. YouTuber'lar gibi. Oo, lan rastgele bastım sadece, tutturdum bir de. Lan hayır, kapat şunu. Altta da seni görüyorum bu arada. Oo. Lan bu L P de gide bir geliyor ya. Evet arkadaşlar, çöp çetesi birazdan jumpscare atacak. Ezbere biliyoruz sonuçta. Onların geçmenin bir yolu yok herhalde. Hayır. Arkadaş Phantom çıka da ağzıyla yani. Güzel bir robotmuş. Aa, şeyimi çalmış dedim. Ya.
Yarg, how may I be of service?
Arkadaşlar şey versin. Ay hayır. Ay mı? Ben. Arkadaşlar. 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 Hello.
Uh, hello? Hello, hello?
Hello.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Hello. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Can Borolo'yla video video çektik.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
İki, e, bir tane serisi var Survival. E, bir tane serisi değil, bunu herkes çekiyor neyse.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Survival serisi. Onu izlemeyi unutmayın. Onun da kanalına abone olun.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
E, ben açıklamaya koyacağım kanalın linkini ve başlığa da koyacağım.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Koyacağım işte. İşte koyacağım, siz de abone olun. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Ya valla on numara güzeldi.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Güzel bir oyun geçti.
Uh, facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day.
Yani kısacası izleyin, gidin izleyin, bayağı bir iyiydi.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Ee, üçüncü bölüm bugün gelecek diye düşünüyorum. Ee, bu üçüncü bölümde de ben olacağım arkadaşlar.
Heck, we should be paying them to guard you.
Ee, ben bir tane daha YouTuber olacak. İsim vermek istemiyorum.
Uh, now, that being said, no new system is without its kinks.
Videoda görürsünüz arkadaşlar. Yani hatta söyleyeyim, onun da ismini başlığa koyacağım.
Uh, you're only the second guard to work at that location. Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
Babi on beş kırk beş diye birisi. Ee, ki, yani bizim e, o da bir YouTuber.
Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Yani birkaç abonemiz var.
Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Üçümüz de kendimizi YouTuber diyoruz. Neyse. Neyse işte biz Minecraft oynadık, paylaştık. Neyse gidin bakın videoya.
Now, from what we know, that should be impossible.
Bakın. Can Balo'nun kanalında bu arada arkadaşlar.
Uh, that restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers Don't really have an explanation for this. The working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Kısacası gidin izleyin. Çok güzel aksiyon.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So, uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be
Evet arkadaşlar. Kazandık. En azından bir puan kazandık dedik. Arkadaşlar inşallah video izletmez. İnşallah. Geç hadi ya. Hayır. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
私は最終的に一つのものを私が去ることができるかどうか聞いたところ、彼らは私を目覚めさせた。
Evet arkadaşlar. Biraz bekleyek.
私は水面に戻り、泳いで家に帰ったが、結果は出なかった。
Japonca. Watashi wa sai. Hayır.
あなたは決して祖先を思い出すことはない。
Sasuke.
今私は肩の後ろにこの口を持っている。
Yoayma. Neyse hadi kapatıyorum arkadaşlar.
ゆうべ 空に浮かぶ 夢を見た。
Daha fazla Gojo takli <laughs> Gojo taklidi ne alaka ya.
その後まっすぐ立って星の海に落ち、まるで下に見えないことがあるように着陸した。
Neyse görüşürüz. Bye. Bye.